Cumhuriyetimizin ilk yapılarından olan ve şu anda da koruma altında olan Taş Oteller diye tanınan bir yer ve şehrin merkezinde tarihimizi, burada eğitim görmüş olan insanlarımızı ve yapısı itibariyle de geçmişi hatırlatan yapımızı inşallah Allah nasip ederse Kültür Bakanlığımızla, Valiliğimiz ve Büyükşehir birlikte yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde burayı Denizli'mizin kent müzesi haline getirme konusunda protokol imzalamış bulunmaktayız. İnşallah burada şehrimizin geçmişi, kültürü, gelenekleri, yemeği, yaşantısı ve her türlü folkloruyla baktığımızda burada kent müzesinde sunmayı arzuluyoruz. Çünkü artık günümüz geçmişiyle koptuğunda anlamsızlaşabiliyor, kimliksizleşebiliyor, köklerinden kopabiliyor. Yeni gençlerimize, gelecek nesillerimize bugünü ve geçmişteki değerlerimizi aktarmamız gerekiyor. Bunun da en önemli aktarım noktalarından birisi müzelerdir. İşte kent müzemizi Denizli'mizde inşa ederek inşallah Denizli'mizin değerlerini, güzelliklerini ve gençlerimizin geçmişteki köklerini burada aktarabilmenin gayreti içindeyiz. Ben bu vesileyle Kültür Bakanlığımıza, Valimize ve Büyükşehir çalışanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah yakın bir zamanda inşaatı başlayacağız. Kısa zamanda burayı teşhir ve tanzim ile birlikte, restorasyon çalışmalarıyla birlikte Denizli'mizin ziyaretine açacağız. Denizli'miz turizm kentidir. Denizli'miz yılda 2,5 milyonun üzerinde turistin geldiği bir şehirdir. Hem Pamukkale'siyle, antik şehirleriyle, yamaç paraşütüyle, sporlarıyla, yani alternatif turizm boyutunda çok çok çeşitliliği vardır. Denizli'ye gelen ziyaretçilerin de, hem Denizli'de yaşayan insanlarımız da bu kent müzesini ziyaret ederek Denizli'mizle ilgili o güzelliği, değeri, kültürümüzü, geçmişimizi görebilmesi anlamında bu müzeyi de inşallah kazandıracağız. Denizli turizm kentidir. Denizli gerçekten her yönüyle baktığımızda turizmin birçok çeşitliliğini görürüz. Ama kent müzesi aynı zamanda kültürümüzü de sahip çıkma noktasında geleceğe taşıyacağız. İnşallah burada el birliğiyle üçlü bakanlığımızın, Kültür Bakanlığımızın ve valiliğimizin ve Büyükşehir'in yapmış olduğu ortak protokolle inşallah ortak iş yaparak, ortak bütçe ayırarak bu işin üstesinden geleceğiz. Şehrimize bir güzellik daha ilk kent müzesinde kazandırmış olacağız.